Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda sıfır x c sıfır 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 beş hatası nasıl çözülür, yani ekrandaki hata nasıl çözülür onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, bu hatayı çözmek için birkaç tane yöntemim var. Ben bu hatayı böyle çözdüm. Siz de üç dört adımla belki çözebilirsiniz. Ben şimdi size yardımcı olmaya çalışacağım. İlk başta ne yapıyoruz? Windows artı R tuşuna basıyoruz. Veya buradan sağ tık yapıp çalıştıra basıyoruz. Fark etmez. Ya da buraya direkt çalıştır yazabilirsiniz. Bir sürü bunun yöntemi var. Ben Windr'e bastım ve buraya temp yazdım. Zaten bu da ekranda yazıyor ve büyütüyor olacağım burayı. Temp yazdım, arattım ve buradaki C T R L A'ya basıp ya da şöyle seçebilirsiniz. Biraz uzun süre böyle C T R L A'ya bastım. Sonra sağ tıkladım, sildim veya D L T'ye bastım, sildim. Böyle bastım bunu da. Sonra devam dedim. Silinmeyenleri atlayabilirsiniz. Bazıları bilgisayar şu an açık olduğu için, kullanıldığı için silinmiyor. Atladım. Sonra bunu tekrar yeniden atladım sonra. Şöyle hepsini sildim. Sonra tekrar Windows R, yani çalıştır tuşlarına bir tanesine tekrar basıyoruz. Ve buraya da Shift beş tuşuyla temp yazıyoruz. Sağına soluna yüzde koyuyoruz. Yüzde temp yüzde, gene ekranı büyüteceğim ve ekranda yazacak. Bastım ve buradaki her şeyi siliyoruz. C T R L A veya hepsini seçerek buradaki her şeyi temizleyeceğiz ve son olarak bir tane daha klasörümüz var. Hem bunlar çerez dosyalar, bunları temizleyerek bilgisayarınızda yer açabilirsiniz. Hem bilgisayarınız rahatlar. Böyle kullanılmayan dosyalar bunlar. Hem de bu dosyalar bazen sorun çıkartabiliyor. Böyle silinsin. bir buçuk gigabayt yer açacak şu an bilgisayarımda. Gördüğünüz gibi şu an burayı sildi. Gene atladım bunları. Şöyle atlayalım. Kalanlar kalabilir. Burası da bittikten sonra hemen kapatacağım burayı. Hatta şu anda kapatabilirim. Şöyle aşağı çekeyim. Burada tekrar Windows R tuşuna basıyoruz ve prefetch yazıyoruz. Yine ekranda yazacak veya büyüteceğim. Enter'a bastım. Buraya devam dedim. Çoğunda izin isteyebilir böyle. Bu izinleri verin. Tekrar burayı sildim. Buraya bastım. Burası biraz kolay silindi ve sildim. En sonunda geri dönüşüm kutusunu silmeyi unutmayın. Buradan direkt siliyorsunuz burayı. Ve programı deniyorsunuz. Şu an ben de silme gerçekleştir. Şöyle bastım. bir buçuk gigabayt bir temizlik yaptı. Burayı temizledikten sonra bir ufak bir temizlik daha yapacağız. Şöyle hatta bu temizliğe kadar bulabiliriz isterseniz. Şuraya gelip geçici dosyaları sile basıyoruz. Benim sağ ekranımda geldi. Geçici dosyaları sil de şu geçici dosyalar kısmına basıp biraz bekliyoruz. Bu silinsin. Çünkü silinmedikten sonra burada çıkabiliyor bazı şeyler. Burası bekleyelim. Burası silindi zaten. yüzde doksan civarına geldi. Tamam. Geldik. Gördüğünüz gibi burası silindikten sonra buraya gelişim kutusunun boş olduğuna emin olun. Sonra burada update'leri, indirilenler klasöründe şu an benim bir şeyler var. Onları silmeyeceğim. Gelişim kutusunu falan sil deyip burayı bir topluyorum önce. Bunları da temizliyorum.
Bu da temizlendikten sonra bu birazcık uzun sürebilir. Update temizliği var bende. Sizde olmazsa biraz daha hızlı temizleyecek. Update temizliği için biraz hızlı sürecek. Burayı ben aşağı çekiyorum ve hani siz burayı temizledikten sonra programı deneyin tekrar veya hata veren şeyi deneyin. Öyle tekrar diğer adımlara geçin. Bir diğer şey ne? Bilgisayarıma iki kere tıklıyoruz. Burası geliyor, böyle bilgisayarımızın olduğu kısım geliyor. Buraya gelip özellikler diyoruz buradan. Özelliklerden sonra gelişmiş sistem ayarları. Buradan da performanstan ayarlara basıyoruz ve burada da veri yürütme engellemesine giriyoruz. Burada da veri yürütme engellemesi kısmındaki yerde şu tikli olan kısmı ikinciye çekiyoruz. Yani burada hizmeti seçmemiz gerekiyor. Buraya basıyoruz, ekle diyoruz ve hatası olan uygulamayı buradan buluyoruz. Şöyle biraz büyütebilirsiniz burayı da. Veya hani şuradan direkt buraya geçebilirsiniz, bilgisayarıma veya masa üstüne falan geçebilirsiniz. Ve masa üstüne tekrar geldim ve kapattım burayı. Hani buradan böyle seçmeniz gerekiyor. Burayı seçtikten sonra uygula deyip tamam deyip tekrar açıyorsunuz. Bir deneyin. Olmadı tekrar bilgisayarı kapatıp açın. Şöyle ben bunu kapatayım. Deneyin, bir bilgisayarı kapatıp açın. Öyle deneyin tekrar çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Sonra diğer hataya geçin. Evet, bir diğeri de belki de sorunu çözebilecek en büyük neden bu. Şu an bunu deneyeceğiz. Bunu her zaman yapmanıza gerek yok. O yüzden bunu en sona koydum. Ne yapıyoruz? Buradan C M D yazıyoruz ve buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yönetici olarak çalıştırırken benim siyah ekran gidip geliyor. O yüzden hemen geldim. Buraya sistem şeyleri yazacağız. Scanlemesi yapacağız. O yüzden buraya ne yazıyoruz? Ben şu fareyi şuna çekeyim. Ekranda gene yazacak ve büyüteceğim. S F C yedi yapıyoruz ve ondan sonra scan now diyoruz. Ve burada bir tire var. Gördüğünüz gibi. Buradan sonra buna basıyoruz. Sistem scanliyor burada. Buradaki şeyleri, hataları, bug'ları ve hani bozuk olan dosyaları temizlemeye çalışıyor, bulmaya çalışıyor. Birazcık onları yapacak, bekleyeceğiz. Bilgisayarın hızınıza göre veya bozuk dosyaya göre bu biraz uzun sürebilir. O yüzden hani bunu bekleyip ondan sonra deneyin. Bu biraz uzun sürecek bende galiba. Ben de bu devam ederken yüzde üçe çıktı. Sistem Scan Now kısmı, bu S F C Scan Now kısmının neye işe yaradığını Microsoft Support kısmından size göstereyim. Komutu korunan tüm sistem dosyalarını tarar, bozuk dosyaları hani buradaki cache dizinindeki sıkıştırılmış klasörde ön belleğe alınmış kopyasıyla değiştirir diyor. Yani buradaki dosyaları tamir etmeye çalışıyor. O yüzden hani güvenli bir şeydir. Bunu yapabilirsiniz. Ben de biraz uzun sürecek. Videoda olduğum için ve bende hata olmadığı için ben bunu artık kapatacağım. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu. Belki bende başka bozuk bir dosya vardır. Onu yapacaktır. Ben sonra yapacağım. Şu an bir video editleyip atmam lazım. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklına takılan soru olursa yorumlarda belirtebilirsin. Bay bay.